Herkese merhabalar. Sanal dünya ve doğa üzerine konuşacağımız bölüm olacak. Şimdi diyeceksiniz ki sanal dünyayı, dijital dünyayı doğayla nasıl bağdaştırabileceğiz? Hemen anlatayım o zaman. Ben ebeveyn olduktan sonra şu iki şeyi söylemeyeceğime söz vermiştim. Birincisi benim zamanımda diye başlayan cümleleri çocuğuma kurmayacağıma söz vermiştim. İkincisi de o ben senin yaşındayken diye başlayan cümleler kurmayacağıma söz vermiştim. Çünkü artık bizim zamanımız değil. Yani şu an içinde bulunduğumuz zamanı, şu an içinde bulunduğumuz dünyayı anlamak, algılamak gerekiyor. Aslında bizleri literatürde ikiye ayırmışlar. Ne diyorlar? Dijital yerliler, dijital göçmenler. Bizim çocuklarımız, yani 2000 sonrası kuşak özellikle dijital dünyada doğan çocuklar zaten bu dünyada doğdukları için onlar bu dünyanın yerlileri. Neler? Dijital yerlileri. Bizler ise aslında dijital göçmenleriyiz. Bizim bir pasaportumuz var. Çağda kalabildiğimiz sürece sürekli pasaportumuzun süresi uzuyor diye size özetleyebilirim. Ve dolayısıyla artık onların çağında olduğumuzu ve hala hayatta olduğumuzu da varsayarsak şimdi ve şu anı iyi analiz etmek gerekiyor. Peki bu çağda neler oluyor? Teknolojik pek çok gelişme oluyor. Dijital dünya ile gerçek dünya gitgide harmanlanıyor. İşte buradan yola çıkarak da bunun biraz evveliyatına, başlangıcına gitmek gerekebiliyor. Aslında başlangıç noktamız 1940. Yani nereden gittik 80 sene önce derseniz 1940 greenscreen teknolojisinin çıkış tarihi diyebilirim. Nedir greenscreen teknolojisi? Sinemada kullanılan efektlere hepiniz dikkat etmişsinizdir aslında. Nasıl yaptıkları da artık az çok önünüze düşmüştür çünkü ev kullanıcısına kadar geldi. Yani ben burada konuşurken arka tarafa yeşil bir perde çekersiniz ve benim üzerimde hiçbir şekilde yeşil bir renk olmaz. Kurgu esnasında, yani şu anda çekimimizi yapan Cansu mesela kurgu esnasında o yeşili tıklar, oradan kaldırır, yerine başka bir gerçeklik koyar. Hop oraya okyanus koyar, hop oraya uzay koyar. İstediği yeri değiştirebilirdi. Ne oldu artık? Artık buna gerek kalmamaya başladı. Evet, bu teknik hala kullanılıyor. Bitmiş bir teknik değil. Fakat daha ileri teknikler, yani dijital teknolojinin getirdiği teknikler artık bu green screen'e de ihtiyaç duyulan noktayı kaldırdı. Yani beni şu anda gördüğünüz görüntüye bir anda başka bir unsuru, başka bir efekti eklemeniz mümkün. Green screen'den başlangıçla geldiğimiz günde bu tekniğin ismi ise artırılmış gerçeklik. Yani ortada bir gerçeklik var. Bir de bunun artırılmış bir gerçekliği var. İkisinin birbirine entegre edildiği. Yani ben şu anda burada konuşurken hop arkamda bir anda dinozor da gelebilir. Yani artık çoğu diziler, filmler bunun üzerine çekiliyor diyebiliriz. Şimdi peki bu bizim doğayla ilgili nasıl bir bağlantı kurmamızı sağlayacak? Hemen bir uygulamadan size bahsedeceğim. Artık ev kullanıcısına kadar indi. Yani hatırlarsanız böyle fotoğraf çektirmeye gittiğiniz zaman eskiden stüdyolarda bir anda işte arka tarafa hop indirirlerdi. Orası bir deniz kenarı, hop indirirlerdi, bir orman kenarı olurdu. Siz de ön tarafta durup fotoğrafınızı çektirirdiniz. Sanki arkada bir deniz kenarında, bir orman kenarında gibi olurdunuz. Yani temel mantıkta biraz buna benziyor diyebilirim. Size bahsedeceğim uygulamada tabii çok fazla alternatifler var. Yani artırılmış gerçekliğin literatürdeki İngilizce ismi AR diye geçiyor. Yani AR teknoloji, AR teknolojileri üzerine geçiyor. Yani siz herhangi bir şekilde market uygulamalarına artırılmış gerçeklik yazsanız da karşınıza çıkacaktır. AR yazsanız da çıkacaktır. Şimdi AR uygulamalarında benim kullandığım uygulama örneğin şu. AR Loopa. Açıklama bölümünde linkini de görebilirsiniz. Hemen telefondan mesela açacağım. Bu ve buna benzer uygulamaları telefonunuzdan açtığınızı düşünün. Şimdi ne işe yarayacak bu? Burada bazı kategoriler var. Mesela benim de bu arada modelleme yapmam mümkün. Yani sadece sabit şablonları kullanacağım diye bir zorunluluk yok. Yani ben çocuğumun ya da kendimin ya da herhangi bir objenin de her açıdan onun görüntüsünü elde ederek bir model yaratıyorum. Bunlar benim modellerim oluyor. Modeli uygulama içerisine ekliyorum ve daha sonra o modeli istediğim yere koyabiliyorum. İster hareketli, ister hareketsiz görüntü olarak ekleme imkanım var. Şimdi hazır uygulama şablonlarından bir tanesine bakalım. Madem doğadayız, burada şu anda ne olabilir ne olamaz. Hemen hayvanlar içerisine gireceğim. Burada olmayacak bir hayvan seçelim mesela şu anda. Fil. Bir fil açacağım şimdi. Telefonumu bir noktada tarayacağım. Hemen direkt algıladı zaten. Şu anda burada bir fil çıkacak ve çıktı. Bu fili buranın ebatına uygun bir konuma getiriyorum. Ve videosunu çekeceğim mesela. Heh, çıktım pardon. Tekrar gireyim. Mesajlara girdim. <laughs> Bunun videosu nerede? Ha, fil oradaymış zaten, hala gitmemiş bir yere. Şuraya fili koyalım. Cansu seni de göstereyim mi? Senin yanına koyayım fili. <laughs> Evet, mesela şu anda benim çekimimi yapan Cansu'nun arkasında bir fil görüyorsunuz. Hatta fili alıp Cansu'yu biraz küçültebilirim, büyütebilirim. Cansu'ya yaklaştırabilirim, istediğim yere koyabilirim. Gördüğünüz gibi hareket ediyor. Döndürebilirim mesela Cansu'ya doğru suratını. Cansu, şu an sana bakan bir fil var. Kulaklarını <laughs> sallayan bir filimiz var şu anda. Biraz daha şöyle sabit çekim yapayım. Daha net kullanabilmen için. Bir de hatıra fotoğrafı çekelim Cansu ile filimizi. Çok güzel. <laughs> Hemen başka bir hayvan daha seçelim. Madem hayvanlardan gidiyoruz. Gene burada olmayacak bir hayvan bulalım. Karga, tavşan, evet bunları görürüz. Horoz, balık vesaire. Ne görüyoruz? Yarasa. Aman yarasa demeyelim, korona günlerinde zaten bir yarasadan çekmediğimiz kalmıştı. Ha, timsah. Ben bu timsahı çok seviyorum. Çünkü timsah siz nereye giderseniz oraya geliyor gerçekten. Hemen tarıyorum. Cansu'nun yanına bir timsah getiriyorum. Evet, Cansu'nun bakın. <laughs> Ha, dur. Şunu videoya da kaydedeyim. Cansu'nun ayaklarının dibinde şu anda bir timsah var bakın. Gayet kuyruk sallıyor. Hatta şu anda Cansu'nun ayağını ısırmaya çalışıyor diyebiliriz. Biraz geri alayım Cansu'dan. Yangından ilk kurtarılacak kişimiz olduğu için Cansu zeval gelmesin. Buradaki en güzel kısmı da şu. Bu hayvanları bu noktalara sabitleyebiliyorsunuz. Mesela benim oturduğum yaşam alanımda, sitemde ya da yakınımdaki parkta, ormanda aynı bir Pokemon oyunu vardı hatırlarsanız. İnsanlar çılgın gibi şehirde Pokemon arıyorlardı. Yani artık bu ev kullanıcısına kadar gelmiş durumda. Ben çocuklara şu anda yapacağım Treasure Hunt oyununu artırılmış gerçeklik üzerine tasarlıyorum. Yani bu hayvanları yerleştireceğim. Çocuklar tablet ve telefonlarıyla birlikte bu hayvanları gidip bulacaklar.
Ve benim sorduğum soruları o gördükleri hayvanlar üzerinden cevaplayacaklar. Şimdi işin biraz daha ileri versiyonu düşünecek olursanız bu iş nereye kadar gidebilir diye. Mesela bence benim öngörüm artık ileride zaten ideolojik olarak da çok arkasında durmadığımız hayvanat bahçelerinin bitişine kadar gidebilir. Yani çünkü bu gerçeklik artık bizim sanal değil gerçekliğimiz olacak. Hatta bu gerçeklik o kadar bizim normalimiz olacak ki yani sanal ve gerçek dünyanın herhangi bir farkı olmayacak. Çünkü gitgide görüntü kaliteleri artıyor. Yani bugün telefonu tutarak gördüğüm görüntü yarın gözüme taktığım bir lensle belki bana aynı görüntüyü vermiş olacak. Yani implant kısımlarına hiç girmeyelim. Şu beyne implantlar falan. <laughs> Yani deri altlarına çipler falan böyle aman efendim Skynet dünyanın sonu mu geliyor? Teknolojinin biraz daha olumlu taraflarına odaklanmamız için aslında dikkatimizi bu noktaya çekiyorum. Tabii sadece hayvanlar yok uygulama içerisinde. Yani dinozorlar, uçaklar, sanat aletleri ya da müzede görebileceğiniz pek çok uygulamayı görebiliyorsunuz. Yani bunu normal gündelik hayatınızda da kullanabilirsiniz. Yani ne yaparsınız? Bir doktorsunuzdur. Kalple ilgili olan bir konu aktaracaksınızdır hastanıza. Bunu çizerek anlatmaktansa bir anda muayenehane odanıza kalbi getirerek onun üzerinde de göstermeniz mümkün. Mesela aynı şeyi çocuğunuza ders anlatımlarında da aktarabilirsiniz. Yani dur ben sana bunun videosunu açayım değil de onun gerçeklik algısını yakalamak adına bir anda salona bir kalbi, bir organı, bir iskelet sisteminde getirmeniz mümkün. Hemen bir tane getirelim. Hatta Covid-19 bölümü bile açmışlar içerisinde mesela. Yani Covid-19'un şu anda dünya haritası üzerinde anlık takibini bile yapabiliyorsunuz. Evet, mesela iskelet sistemimiz ve buna paralel organlarımızla ilgili bir tane uygulama açıyorum şu anda. Hemen tarıyorum yine olduğu gibi bu alanı. Hemen yakaladı zaten. Oraya şu anda koydu. Madem bugün hep Cansu bizi kullanıyor, biz Cansu'yu kullandık. Gene Cansu'nun yanına getireyim. Evet, şu anda <laughs> Cansu'nun iç organlarına bakın. <laughs> Evet, böbreğine tamamen böyle. Kaydedeyim. Evet, baktığınız zaman mesela yine döndüreceğim size bunu. Görebileceksiniz. İstediğim gibi yakınlaştırabilirim anlatmak için. Yani kaburga sisteminden omurgasına kadar, iç organlarına kadar anlatmak istediğiniz kısımlar neyse yine bunu verebiliyorsunuz. Çok sayıda örnekle çeşitlendirilebilir anlattıklarımız. Yani neler gösterdik? Timsah gösterdik, fil gösterdik, bir vücut ortaya koyduk. Yani burada pek çok model var belirttiğim gibi içerisine ekleyebileceğimiz. Sizler de kendi hayal ettiğiniz çerçevede istediğiniz gibi kullanabilirsiniz programı da. Programın indirme linki ve benzer programları da açıklama bölümünde bulabilirsiniz. İçinde bulunduğumuz dünyayı biraz daha anlayabildiysek ne mutlu bize. O zaman çağda kalmak ümidiyle bugünkü bölümün de sonuna gelmiş olduk. Tekrar görüşmek dileğiyle.